Merhaba sevgili takipçilerim. Kimimize göre çok kısa, kimimize göre çok uzun ama hepimizin kabul edeceği bir şey var ki bir yıl geldi ve geçiyor. 25 Aralık'ta sevgili dostum Can Aydoğmuş'la birlikte sizin için her yıl yaptığımız gibi yine Yaratım Panosu çalışması yapacağız. Instagram'dan canlı yayında saat 23'te. Şimdi Yaratım Panosu çalışmamız yaklaşırken birkaç kelam edelim istiyorum. Bunlardan bir tanesi, biliyorsunuz ki ben yaşamın %100 sorumluluğunu almaktan yana olanlardanım. Bu nedenle hayallerinizi tasarlarken, hayallerinizi vizyonlarken lütfen hedef, strateji ve eylem adımlarını atmayı unutmayalım. Bu ne demek? Zayıflamak istiyoruz ama diyet yapmıyoruz ya da spor yapmıyoruz. Güzel mülklere sahip olmak istiyoruz ama tasarruf etmiyoruz. Hayal kurarken hayal tohumlarınızı ektiğiniz toprağa, nasıl ki her gün bir bitki ektiğinizde suluyorsunuz. O bitkiyi her sabah gidip sevgiyle, merakla acaba ne kadar büyüdü diye takip ediyorsunuz. Ve ona sevgi mesajları gönderip onunla konuşuyorsunuz. İşte hayal tohumlarınızı da böyle düşünün. Toprağınız sizin hedeflediğiniz alan. Her sabah gidip gelmeniz, onunla konuşmanız, stratejiniz, eylem adımlarınız. Onu gözlemlemeniz, neredeyim diye zaman zaman kendinize dönüp bakmanız ve ölçümlemeniz. Şimdi bu açıklamaların ardından vizyon panosu için neler lazım ona bakalım. Bir tane kartonumuz olacak. Bu kartonun renkleri konusunda her yıl çok sorular geliyor. Her renk olabilir. Kahverengi ve siyah dışında. Mesela pembe renk seçebilirsiniz. Aşkı vizyonlamak, onu hem zihin gözünüzle hem kalp gözünüzle beslemek istiyorsanız. Ardından resimler yapmak, yazılar yazmak için farklı renklerde ve farklı cinslerde boya kalemleri yanınızda olabilir. Sonra biliyorsunuz hepimiz yaşam planlarımızı değiştirebiliriz. Covid bize bunu gösterdi. Biz hayaller kurarken bir virüs geldi ve bizim yaşamda, anda ve akışta olmamız gerektiği sınavıyla bizi baş başa bıraktı. Çok şükür ki biz bu sınavı da geçtik. Planlarımızda değişiklik yapma kartımızı kullanmak için postitlerimiz yanımızda oluyor.
Dergilerden vizyonlayacağımız görselleri kesip yapıştırmak için bir tane yapıştırıcı ve elbette makas. 25 Aralık'ta ben ve Can çok heyecanlıyız. Muhteşem yaratımlar yapmak üzere saat 23'te Instagram'da sizi bekliyoruz. Hoşça kalın.